Kabul etsin.
Evet, 15 Ekim 2021 Cuma namazından çıktık.
2021.
Bir tane Mürüslü, bir tane Araylı.
Hayır. Benim öğretmenim.
Hocam şu maskeni bir aşağı al şöyle ya. Ha, sizin önce bir sizi tanıyalım Mehmet Bey.
Ben Sayın Hocam İdris Ünal'ın talebesiyim.
Nerede okuduydun, ne zaman?
Gümüşalan Köyü'nde 63, 64, 65 yıllarında.
Yani 64 yıllarında hocam Gümüşalan köyünde öğretmen idi.
Benim öğretmenim. Evet.
O zaman bunların tarihi dedelerini, şeylerini yazıya almıştım.
He.
Bu da bunu 50 yıl saklamış.
50 yıl mı sakladınız şey defteri?
Hala da saklıyoruz.
Hala da saklıyor.
O defter saklanacak. Ben yaşadığım sürece saklanacak.
He.
Bunları da bir şeye, tarihi bir şey oldu onlar.
O bilgiler de Erbaa Gazetesi'nde miydi orada?
Erbaa
Var.
Erbaa Gazetesi'nde
Gazetesi'nde yayınlandı.
He.
Bir de bizim Mürüsler sayfasında yayınlandı.
yayınlandı.
He, Mürüsler sayfasında da yayınlandı. Hocam sizi tanıyalım bakayım. Kimsiniz siz? Ha, hocamın öğretmeni de.
Ben emekli öğretmen İdris Ünal.
Tokat Erbaa Yaylalı köyünden olup Erbaa'da ikamet etmekte olan emekli öğretmen İdris Ünal.
Öğretmen İdris Ünal.
Evet.
Hakimiyet-i Milliye İlkokulu'nun öğretmenlerinden.
Oradan mı emekli olduydun?
Oradan şeyin Erbaa Ortaokulu din dersi öğretmeni olarak İmam Hatip Lisesi'ni ilk açan öğretmenler.
He, o zaman he mi? Açanlardansınız.
Evet.
Ne güzel. Buradan seni izleyenlere bir şey diyor mu?
Yok, diyecek bir şeyim yok.
Selamlar.
Herkese selam. Bu Mehmet Özsoy Bey nasıl bir öğrenciydi o zaman, hatırlıyor mu hiç?
Çok güzel bir öğrenciydi.
Çalışkan mıydı, tembel miydi, haylaz mıydı, uysal mıydı?
O şey değildi de bir hayvandan düşmüş, kafası yaralmıştı da onu şey dedik. Bu çok olgun bir talebe.
He. Siz eşekten mi düştünüz, ne oldu?
Yayladan gelirken Olcak'tan
He.
tekkenin orada olacak, tekkesinin orada ben eşekten düşmüştüm.
He. Eşekten düştüm, bak hocam hatırlamış.
Bir hatırlatayım.
64'ün Ekim ayında.
Evet.
Köydeki yaralılar
He, ne olduydu o zaman?
Düştüm, pazar günü düştüm.
He.
Elimi tutarak geldim köye.
Neren yarıldı?
Başım yarılmış.
Neresinde? Ta oradan. Büyük müydü yara?
6 tane 2 çatırdı.
He, elini koydun böyle kan akmasın diye.
Evet.
Ne?
Aynı o şekilde köye kadar geldim.
Köyde ne yaptın?
Köyde rahmetli Sıyah Durmuş şey yaptı, oraya pansuman yaptı.
O zaten sıhhiyeydi zaten biliyor.
Ondan sonra da olanıyla.
Pansuman malzemesi var mıydı sıhhiyada? He, ne varsa.
Ertesi gün Niksar'a kadar gittik. Bir ertesi günden Niksar'dan geri döndük.
Niksar'a niye gittin?
Pazartesi günü Niksar'da tedavi yaptırdık.
Erbaa'ya niye gitmedin de Niksar'a gittin?
Pazartesi Niksar'ın haftasıydı.
Haftası olduğu için araba meselesi var değil mi?
Tabii. Onda şeye kadar, Delice'ye kadar yürüyerek
Ne? Köyden araba yok muydu? Manazköy'den falan.
yetişemedik. Salih dedemle beraber yürüyerek şeye kadar gittik.
Ha. He. Babanla niye gitmedin de dedenle gittin?
Babam ceviz toplamaya gitmişlerdi. Bunlar dağ köylerinde.
He, baban yoktu.
Yok.
Salih dedenle birlikte Niksar'a gittin. Orada hastane mi vardı, ne vardı?
Orada yok. Özel doktora gittik. Hüsamettin Alpar'a.
He.
O gerekli tedavi yaptıktan sonra bizi yolcu etti.
Sen o yazılar
He. Hiç bundan haberimiz yoktu. Sana da geçmiş olsun diye.
Ya Allah razı olsun.
Gerçi 64 yılındaymış ama.
senin şeyde de yayınlandı.
Köyün haberlerinde yayınlandı.
He he. Böylece de daha ben henüz 3 yaşındayken Mehmet Bey eşekten düşmüş olacakta.
He. <laughs>
Eşya neye gittiydin olacak ki sen?
Ekin ekimine gittilerdi.
Gittilerdi. Sen ne götürdüydün eşyanı?
Ben de babamın yanında yardım ediyordum. Söz hakkımız var. İşte zaman babam rahmetli Kemal eniştem geldi.
Baban yok muydu orada hem?
Hadi dedi, cevize gidiyoruz dedi.
He.
Ceviz toplamaya gittiler onlar.
Ha, ceviz toplamaya gittiler. Seni de eşya bindirdiler.
Biz de döndük, geri gelirken düştük.
Emniyet kemeri falan takmadın mıydın?
Taktık taktık.
<laughs> Yok muydu?
<laughs> Kemeri bulduk da emniyeti kaldı.
<laughs> Ne bileyim en azından bu çocuk düşmesin diye bağlasalarmış seni.
Yok onlar değil zaten. Abimle beraber geldik. Babam var.
Abi de var mıydı yanında? Hangisi şey mi?
Hasan.
He, Hasan'la birlikte. O ne yaptı ya seni tekrar eşya mı bindirdi de getirdi?
Yok nerede şey, yürüyerek geldik.
He, ikiniz bir. Ay, hocam unutmamış baksana.
Hocam unutur mu zaten beni o felaketten o kurtardı en son.
Hocam iki de siz yapıştırmadınız mı? Eşekte ne arıyordum deyin.
Şimdi ben fazla uygunsuz soru sorma.
He, <laughs> uygusu.
Şimdi ben artık aşağı bırak.
Evet.
Şimdi
Daha başka unutamadığım bir hatıra var mı Mehmet Bey'le birlikte? Bak ne güzel haberimiz yoktu.
Mehmet Bey şöyle o dedelerinin falan ondan 17 yıl öyle bir askerlik yapmışlar ki o yazdığım kişiler öyle sıradan kişiler değil.
He. Evet. 17 yıl askerlik.
Askerlik 17 yıl.
Deden mi yapmış? Kim yapmış bunu?
Dedem var, başka var.
Dede mesela Ormancı Salih
He.
neydi?
Coruk Mehmet var işte eskilerden.
Ormancı Halis.
Ali Sormancı.
Halis Ormancı
He.
Hadi yalnız o sonra 38'de.
O sonra.
şeyinki Atatürk'ün şeyinde bile bulunmuş.
Cenaze töreninde askeri olarak
Cenaze
Kim?
Ali Sormancı.
Ha, Halis Emmi mi?
Ali Stando.
Halis Emmi Atatürk'ün şeyinde.
yani onlar yani Gümüşalan'ın tarihi kişileri o yazıda var.
Evet.
Gümüşalanlı olup o tarihi kişiler yazılara geçtiler ki ondan sonra şeyin yazıyı bizim yeğene vermiştim şey olarak
Evet.
Orhan Hoca'ya.
deftere Orhan'a.
Evet.
Ondan sonra Orhan'a verdiydim.
Orhan Tandoğan'a mı bizim?
Tabii o benim dayısıyım ben onun.
He dayısı, he biliyorum onu. Dayısı olduğunu biliyorum.
Dayısıyım. Şimdi bu da okumak için almış onu.
Orhan'dan almış.
Şimdi almışmış.
He.
O da bu onu benimsemiş.
Ha, he.
Defteri benimsemiş.
Tabii öğretmeni yazmış çünkü.
Çünkü
Tabii büyük bir hatıra bir.
He, hatıra olarak.
hatırayı şimdi soruyorum, yok, soruyorum, yok derken burada Orhan'ın haberi yok.
Orhan ne diyor? Ona soruyor mu? He.
Ondan sonra baktım ki bu dedi ki o defter bende dedi.
He.
O zaman dedim ki o defteri
Sana ödev veriyorum dedin ha mi?
yayınlayacağız dedim.
He.
O dedi ki vermem dedi. Vermiyor mu? Tamam.
<laughs>
Ondan sonra
Ama yazıp gönderdim Seyirden.
He.
Ankara'da dedim. Onu şeye al. Kadir Hoca.
Hocam hayırlı cumalar. Hürmetler sunuyorum. Ellerinden öpüyorum hocam.
Sağ ol. Aynen konuştum. Ondan sonra güldü. Dedim ki sırtımdaki elbiseye sayacağım defterler pencereleri şey dedim. Güldü. Dedi ki Kadir Hoca seni çok seviyor dedi ya. Gurur oluşuyor.
Evet.
Ben de onu seviyorum dedim. O bana demiş dedim. İdris Hoca camiyi değiştirmiş dedim. <laughs> Ya o camiyi ben değiştirmiyorum ama dedim. Cami beni
Haberini aldım ben de. Çarşı camiye gidiyormuşsun.
He, gidebileceğim oraya. Sakıncası var mı?
Tabii. Hocam gönlün nereye arzu ederse oraya gitsin tabii.
şimdi
He, ben de gördüm orada birkaç kere.
Orada biraz daha sıcak olur bu aylarda.
He.
görüşürüz.
Ne yaptın?
Görüşürüz hocam.
Ben şu
Hallettin mi o işi hallettin mi?
Dua ediyor demek gitsin. Hallet abi.
He.
Hadi selamünaleyküm.
Hocam cami, çarşı camiye gidiyordum bir yere de bir şey diyen mi oldu oraya gidiyor değil?
yok.
Yok.
He.
Buraya gidiyor şimdi. Burası şimdi camları açıyorlar.
Camilere bir şey değil.
Burada çift taraflı ceyran yapıyor.
He, he burada mı?
Orası
He.
Aklı zamanında daha.
Ya istediği camiye gider ya he.
Şimdi rahatsız oluyorsa ne yapsın,
Ondan sonra
He.
zorla mı çekecek?
bu Gümüşalan'la ilgili yazıların şeyi bu.
Evet. Evet.
Bu. Zaten ben yazıda başlattıydım ya.
Evet, evet. ERBAA Gazetesi'nde zaten İdris Ünal var yani.
Yayınlandı.
İzlemek isteyen orada ERBAA Gazetesi İdris Ünal.
şimdi kaldırmışlar herhalde.
Kaldırmışlar mı orada?
Orada gözükmüyor şimdi.
Bilmiyorum, orada varız yani.
Bu emekli yüzbaşı.
Evet, sizi tanıyalım.
Ya, ben Ali Rıza Ünal.
Ali Rıza Ünal.
İdris Ünal'ın oğluyum.
İdris Ünal'ın oğlu.
Anlattık birkaç kere zaten.
Evet, önceden de anlattım zaten.
He.
He. Babanla birlikte eve gideceksin herhalde şimdi.
Evet, eve gideceğiz. Şimdi evet, evet camiye götürüp getiriyor şu anda.
Maşallah her camiye giderken yanı sıra gidiyorsunuz, geliyorsunuz.
İnşallah bir dahakine kendi gidecek.
İnşallah, inşallah.
Ayakları.
Hocam hayırlı günler olsun.
Evet, son olarak bir şey diyor mu buradan şimdi izleyenlerine?
Ellerinizden öpüyorum.
Tanıyanlara, öğrencilerine?
Ya tanıyanlara benim bir şey diyeceğim yok.
Herkese selam.
Sağ.
Evet.
Evet Mehmet Bey, siz bir şey diyorsunuz mu?
Selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Rakip kardeşim, şeref ettiniz.
He.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
İşte böyle rast geldik hep birlikte.
Hatıralarımız canlansın.
He, hatıra, evet. Tokat ERBAA Büyük Cami'den hepinize sevgi ve selamlar.
Ha şöyle sevgiler,
Bizi
Saygılar.
selamlar.
izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun
İnşallah.
Aynen.
olmadıysanız.
Tamam, abone olup beğeni atacağız.
He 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 olun.
Hadi. Hayır.
Hadi teşekkürler, teşekkürler.
Bizi görenlere herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Burası ERBAA Büyük Cami'nin orası.
Hakkınızı helal edin. Belki denk gelmeyi.
Gidiyor mu? Köye mi? Şeye mi gideceğiz? Ankara'ya mı?
Nereye gidiyor ki?
Ankara'ya yeter.
He.
Yeter.
Yavaş yavaş yolun sonu gözüküyor.
Ha. Yani Ankara'ya yavaş yavaş gidiyorum diyorsun.
Hocamla da vedalaşıyor.
Gidip gelmemek var. Gelip görmemek var.
Her şey.
Helallaşmak lazım değil mi? He. Sen de hayırlı olsun.
Hocamın hakkı.
Ne zaman gideceksin? Ne zaman?
Ay başında Allah.
Ay başında. Hayırlı yolculuklar diyeyim.
Şöyle bakarsın denk gelir gelmez.
Allah izin verirse değil mi?
Gel gel.
Tabii.
Hadi.
Oldu.
İnşallah.
Teşekkürler. Hepinize teşekkürler.
Hadi al.